Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize güzel günler diliyorum. Yarı yıl tatilinde yeni çıkan denemeleri sizlere duyurmaya, içeriklerini incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Zafer Yayınları'nın yeni çıkardığı yeni güncel LGS 5'li denemeyi inceleyeceğiz. Beşli genel deneme, video çözümlü değil, PDF çözümlü ve arkadaşlar optik okuma sistemi var. Denemenin arkasında cevap anahtarlarından hemen önce bir optik form var. Bu optik formu kullanarak bir de denemenin birinci sayfasında burada bilgilendirme bölümü var. Ne şekilde değerlendirilecek, nasıl okutulacak bununla ilgili bilgilendirme bölümü var. Bunu da okuyarak sonuçlarınızı okutabilir, değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar içerisinde toplam 5 sözel, 5 sayısal, 10 tane fasikül kitapçık var ve her birini de ayrı ayrı kopararak uygulayabilir, çözebilirsiniz. Sözel birinci denemeyle başlıyor. 5 sözel, 5 sayısal, toplam 10 fasikül kitapçık var dedik. Sorularda arkadaşlar LGS formatında sorular, dizgisi, baskısı da gayet güzel, renkli. Tabii arkadaşlar biz pek çok deneme tanıttık. Yine devam edeceğiz tanıtmaya. Sizler bu denemeler içerisinde kendinize göre hangisini daha içerik olarak dolu, zengin, sizlere faydalı olacağını düşünüyorsanız onu değerlendirebilirsiniz. Pek çok yayının çok onlarca denemesi var. Ama tabii bu değerlendirme de size ait. Kendiniz bunları izleyip, içeriklerini görüp, soruları görüp hangi denemeyi daha çok beğendiyseniz, sizlere faydalı olacağını düşünüyorsanız onları alabilirsiniz. Bizler çıkan her denemeyi mutlaka incelemeye, içeriklerini sizlere sunmaya gayret ediyoruz. Fen bilimleri soruları ve sözel ikinci denemeye geçtik. Sorular gayet güzel arkadaşlar. Sayısal matematik denemesi, orta düzey sorular. Zafer Yayınları'nın branş soru bankaları vardı. Onlar da yine LGS öğrencilerinin tercih ettiği soru bankalarıydı. Burada görselleri de LGS grubunun var mı? Evet. Soru bankaları da mevcut. Deneme olarak da yeni güncel denemesini çıkarmış oldu.
Matematik soruları iki tane bir sayfada. İki soru. Zafer Yayınları'nın beşli denemesi. Arkadaşlar video çözümlü değil, PDF çözümlü. PDF'i indirerek orada normal PDF'li çözümleri var. Onları da görebilirsiniz. Ve yeni çıkan denemeleri, kitapları tanıtmaya devam edeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.